Tünaydın diyelim değil mi? Öyle yaklaştığı zaman tünaydındı. Tünaydın arkadaşlar.
Hı.
Yayınımıza hoş geleceksiniz inşallah. Bakalım yayınımıza ilk kim gelecek? İlk gelen her zaman gibi sabitliyoruz. Talha Enes yanımda. Sunucu kurmaya çalışıyor. Minecraft oynayacağız Allah izin verirse. Açıldı mı?
Var dört dakikası.
Hmm. Telefondan daha rahat yapmıyor muydun?
Ben hep bilgisayardan yapıyorum baba.
Öyle mi? Geçen de hani telefonda Melih abim bir şeyler bir şeyler diyordun.
Hayır hayır, sen orada oynaman içindi.
Ha, şimdi anlamadım.
Hı hı.
Bakalım yayına kim gelecek ilk? Abi yayın, abi yayın, abi yayın diyenler yayında yoklar. Bir dakika geçti, henüz gelen yok.
Hı hı hı.
Ray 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 ray. Laz balıkçı Temel. Arkadaşım hoş geldin.
Laz balıkçı Demel.
Kim geldi? Kim geldiği de belli değil. Bir selam versen, bir gelsen, görsen serseri kalbimi. Öyle miydi?
Hayır.
Nasıldı?
Halimi.
Ser, ser, sersefil halimi. Ha, ben de serseri diyorum. Bahadır, günaydın kardeşim. Hoş geldin.
Diyor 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 diyor.
Nasılsın kardeşim? İnşallah iyisindir. Biz çok iyiyiz. Bomba gibiyiz. Bak yanımda kim var?
Ben kesinlikle bomba gibiyim.
Bu arkadaşı tanıyor musun sen?
Ben kesinlikle bomba gibiyim. Kesinlikle.
Talha bomba gibi arkadaşlar, saat altı gibi geldi. Baba yanıyorum, baba ateşim var. Hemen biz de kalktık. Ee, bir dolven içirdim ona.
Sonra
Şükürler olsun şimdi iyi. Ka- e, kahvaltımızdan sonra da bir aferin içti. Daha da iyi, daha da iyi olacak inşallah. Bakın yüzünün feri gitmiş. Bak.
baba, hani sen ka- saat kaç dediğinde ben sana altı demiştim ya.
Hiç hali yok. He.
Çünkü daha telefonumu da yanımda almıştım. Baktım saate.
Teşekkürler Bahadır, sağ ol kardeşim. Sen nasılsın? İyisindir inşallah. <clears throat> Şapkam nasıl? <clears throat> Ya bu yayın yayın diyenler nerede Talha ya?
Teşekkürler Bahadır.
Bahadır teşekkür etti sana Talha. Bir gelsen, bir görsen halimi. Yok, sersefil halimi.
Sersefili kim dedi?
<laughs> Teşekkür ederim Bahadır, sağ ol. Futbol, Fut Rüzgar, hoş geldin. Aleykümselam kardeşim. Günaydın, hayırlı sabahlar. Bahadır, derslerini yaptın mı? Ya da okul nasıl gidiyor? Gerçi bugün cumartesi ama erkenden yapılan dersler her zaman iyidir.
Gününü rahat rahat geçirirsin tatilini. O yüzden dolayı ben hep şey yapardım. Okuldan gelirdim. Gerçi çok okumadım ben. beşinci sınıfa kadar okudum. Ama okuldan gelirdim. Derslerimi yapardım ki e, diğer saatler benim olsun. Daha uğraşmayayım diye. Tabii o da yanlış aslında. Derslerini yapacaksın. Son günde tekrar kitap okuyacaksın. Ders çalışacaksın. Okul güzel, derslerim çok kötü. Neden? Bahadır kaça gidiyorsun? yirmi yedi can sıfır bir. Aleykümselam kardeşim. Hayırlı sabahlar. Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Fut Rüzgar. Bizim paraya ihtiyacımız yok kardeşim.
Ne oldu ki?
beş yüz lira gönderdim abi. Gelmedi. Gelmesi falan. Bizim paraya ihtiyacımız yok.
beş A.
Ee, Allah iyilik versin kardeşim. beş A. Ta, e, Talha da dört G'ye gidiyor.
Can.
Yani seneye beşe gidecek o da senin gibi inşallah.
Can. Sen çok... Ay sen iyisin ama ben çok kötüyüm.
<laughs> Talha çok kötü arkadaşlar. Talha bugün normalde saat on ikide futbol kursu vardı.
Kollarım da ağrıyor. Ama hastaydım.
Hastaya gidemeyeceğiz.
Ve sırf sizin için.
Can, ne oynayalım?
Arkadaşlar.
Minecraft açmaya çalışıyoruz ama.
Arkadaşlar kollarım ağrıyor ama sizin için oynuyorum.
Evet, normalde çok hasta Talha ama oğlum dedim bu hafta dedim hiç yayın açamadık. Bugün açalım arkadaşlar.
Ya ben sana açmak istedim zaten.
Heh. Hani o istedi de bu, bu hafta hiç yayın açamadık arkadaşlar. Aynen. Ee, işlerimizden dolayı, Talha'nın okulundan dolayı denk gelemedik. Yani Talha'yı bu hafta ilk defa bu kadar uzun süreli görebiliyorum. Nedeni ben e, dört on iki çalışıyorum.
İşe gidiyor.
Talha da üçte okuldan geliyor.
Evet ya, babam üçte işe gidiyor çünkü yetişmesi lazım olduğu için.
Görüşemiyoruz falan. Evet. Minecraft'ın e, sunucunun açılmasını bekliyoruz arkadaşlar.
Sonra size I D'yi vereceğim.
Sunucumuz açıldıktan sonra inşallah oynayacağız. Ama çok azız ve e, on kişiyiz. Beğenimiz yok. Teşekkürler Can. Allah razı olsun. Aha Memo geldi. Abi sunucum var. Aleykümselam kardeşim. Aha sunucu açıldı herhalde.
Açıldı.
Evet, sunucumuz açıldı. Oynamak isteyen kimler var şimdi? Çok da azız. Arkadaşlar beğenelim lütfen. Ekranı çift tıklayalım. on sekiz kişiyiz. Bu arada şapkam nasıl?
Şap, benim şapkamı almış.
Bilgisayar, bilgisayarın yanında Talha'nın şapkası.
Hah, girdim ben oyuna. Şimdi hemen gelip size I D'yi vereceğim.
Memo şükürler olsun kardeşim. İyiyim. Allah şükürler olsun. Sağlığımız yerinde. Gerisi teferruat zaten. Talha sen beğendin mi oradan?
Şimdi daha yeni girdim buraya.
Evet, yazarsın oraya. Abi oynarız ama Talha'nın hesabına giriyorlar ve sunucuyu kapatıyorsunuz. Evet Can, Talha'nın hesabına giriyorlar. Ya girmeleri sıkıntı değil de arkadaşlar lütfen birbirinizin herhangi bir şeyine dokunmayın. Başkasının eşyasını almayın. Ee, kendinize yapılmasını istemediğiniz bir şeyi başkasına yapmayın. Şapka. Ne bu kafandaki şapka? Talha'nın şapkası. İnşallah bak geçen de girdik, yaklaşık kırk beş dakika oyun sürdü. Neden? Kimse kimsenin eşyasına, malına zarar vermedi.
Baba yazdın mı?
Yazdın mı?
Hı hı.
Ha, yazmış. Arkadaşlar hemen sabite bırakıyorum. Ee, sabitte yazıyor arkadaşlar. Mileli kafalar altmış beş elli beş nokta aternos nokta m. Talha o vermesin kimseye diyor. Can normal diyor, hep diyor çalıyorlar Talha'nın şeyini.
Vermiyorum ki zaten.
Neterite seti çaldım diyor. Arkadaşlar çalmak, almak, yer değiştirmek <laughs> ya iyi bir şey değil. Lütfen birbirinizin e, emeğine karşı saygılı olun. Ya en güzeli de kendine yapılmasını istemediğin bir şeyi başkasına yapma. Claim, claim ne?
Bilmiyorum. Claim.
Claim var mı?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Claim ne?
Arkadaşlar beğenelim. Birazdan oyunumuz başlayacak. Yazın.
Başladı zaten.
He? Baş gelen var mı? Abi benim sunucuma gelsen girmezler, koruma var. Memo inşallah senin sunucuna da geliriz. Şimdi bizim sunucumuz Milehli Kafalar.
Ya register varsa giremiyorum ben.
Milehli Kafalar altmış beş elli beş.
altmış beş değil.
Ne?
altı bin beş yüz.
He. altmış beş değil, altı bin beş yüz elli beş mi? He, claim alanını koruyormuş.
Yapmayı bilmiyorum ki.
Evet arkadaşlar.
Taş eşyalar oldum bile.
on bir mi on mu?
Ne? Sürüm.
bir nokta yirmi bir nokta on bir.
on bir.
Evet. Can bir nokta yirmi bir nokta on bir. Hadi gelin bekliyoruz. Bedir hoş geldin. Haydi gel. Haydi gel benimle ol. bir nokta on altı nokta beş giriyormuş.
O ne ya? Yuh.
Bilmiyorum ben. Tala
bir nokta on altı nokta beş ne ya?
Optifine'e giriyormuş. Giriyor mu diyor.
Optifine yok ki on birin. Daha ya. on bir daha yeni çıktığı için Optifine yok.
He, kral on biri yeni çıktığı için Optifine yokmuş.
Optifine ne biliyor musun baba?
Ne?
C tuşuna basınca dürbün yani. İleriye doğru çok iyi gözüküyor.
He, kimse geldi mi?
Yok.
Yiğit hoş geldin.
Ben kasılıyorum burada. Gelen gelsin.
Kasıl bakalım. Kasıl, asıl.
Baba hatırladın mı? Düldül.
Düldül. Tamam Can, bekliyoruz. Aha. Melih Eren Karatay elli beş Samsunlu. Samsun neresindensin Melih? Yoksa Yiğit'li arkadaş mısın? Aleykümselam bu arada. Arkadaşlar şapkam nasıl, bir oylama alayım.
<laughs> Benim şapkam almış. Ben okula onunla gidiyordum.
Değil mi?
Arası.
Tamam, ben de bu inişe bununla giderim. Güzel, hoş ama güzel durdu değil mi? Yakıştı mı?
<laughs> Tam Karadeniz'de oldu.
Ulan uşağım. Ha, Yiğit kardeşin.
Aa, Mango geldi.
Anladım.
Mango geldi.
Teşekkürler. Hoş geldin Melih. Yayınımıza. İnşallah e, sen de Yiğit gibi bizi seversin, beğenirsin, beğenerek takip edersin. O sunucu konuması yoksa bir T N T patladı olur sunucu diyor.
Ben hallederim. Ben operatörüm.
Evet, Talha halledermiş.
Ben Memo'yum.
Arkadaşlar bugün çok sayımız çok az.
Ha baba Memo gelmiş. Ben Memo.
Memo geldi mi?
Ha oyuna geldi.
Sürüm e, bir nokta yirmi bir nokta on. Yiğit. on. on mu on bir mi?
on bir, on bir.
Ha, on birmiş. Ben yaşlandım, unutuyorum oğlum, idare edeceksin da. Dersler yapıldı mı çocuklar? Önemli olan derslerimiz. Oyunu oyunu bırakın ya.
Ağaçlar yanıyor.
Bekliyoruz.
Orman yangını.
O orman yan... Ben niye çekmiyorum ki ekranı? Orman yanıyor arkadaşlar. Lütfen ateş yakmayalım dışarıda. Hele ki ormanların yanında.
Ateş yakmamışlar ki.
Kesinlikle yani her neyse işte.
Ay lav var burada.
Abi ne yaşlanması, estağfurullah. Yaşlandım. Can, yaş, yaş yirmi diyecektim. Ne yirmisi? Geceleri çıkınca yirmi bir.
kırk bir.
Normalde kırk iki. Geceler hariç yirmi bir, evet. Arkadaşlar ee, on iki kişi dört beğenimiz var.
Baba sen de bunları neden topluyorum?
Lütfen ekran için. Neden topluyorsun?
M L G yapmak için.
Neden neden diyorsun baba? Oğlum ablan hep küçükken bir şey derdi. Neden?
Biliyorum neden, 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 neden.
Neden baba? Neden? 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 En son ya bıktık. Bu sefer bu sefer şey yaptık, tamam mı?
Neden neden demeyeyim baba?
O neden demeden biz ona bir şey dediği zaman neden neden diyorduk. Bu sefer şey dedi. Neden neden diyorsun baba?
Hayır hayır neden neden demeyeyim baba değil mi?
Yok, neden neden diyorsun baba?
Evet arkadaşlar. Biz önceden şey oynuyorduk. İsim, şehir, hayvan, bitki. Bizimle oynayan var mıydı? İsim, şehir oyunu.
Ellerim ağrıdı.
Canını doldursun diyor Talha. Can.
Gerek yok.
Niye?
Canını doldursun diyor hocam.
He, Can diyor onu. Can diyor ki canını doldursun diyor. Canını yediğim.
<laughs> Canını yedi.
Arkadaşlar hoş geldiniz yayınımıza. İnşallah eğleniyorsunuzdur. Ee, ilerleyen zamanlarda komse, kop, konsept neydi? Konsept he.
Konsept.
Konseptimiz değişecek, çok değişecek. Çok para harcayacağım, şeyler alacağım bilgisayara.
Hoparlör.
E, hoparlör alacağım. E, ondan sonra program yükleteceğim.
Hoparlör var ama.
Ondan sonracığıma e, yayını bilgisayardan yapacağım. Ondan sonracığıma mikrofon alacağım.
Mikrofon.
Aslında hepsi var ama kullanılmıyor. Bakın.
Ye.
Bakın burada var. Bak bak. Ha, atlet. Atletli mikrofon.
İyi yapayım.
Atletli kulaklık. Bakın burada var bir kulaklığımız. Bunu yeni aldık ama bir türlü kuramadık, kullanamadık.
Kuramadık.
Öyle duruyor. Hani sizlere daha iyi hizmet sunabilmek için çok şeyler yapacağız. iki bin yirmi altıya öyle gireceğiz. Allah izin verirse.
Aa, demir.
Ne yapıyorsun sen şimdi?
Demir kasıyor.
Demir kasıyorsun. Kas bakalım.
Aa, zümrüt.
Aa, Zümrüt Anka.
<laughs> Bunu almayacağım çünkü yani kıracağım. Yay.
Var mı kimse oyunda senden başka?
Mango var yani ben.
Memo. Memo neredesin Memo? Arkadaşlar kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Yayınımızı da verin.
Geliyorum abi.
Uykum geldi.
Aa, demir.
Değil mi? Hadi Yiğit, bekliyoruz.
Bu sen dokuz saat mi uyuyabildin? Hatta sekiz çünkü biraz bana da baktın ya.
Evet. Kaçta? Birde uyudum.
Bir de mi uyudun?
Birde uyudum.
Ben sen geldiğinden beri, yani geldiğinde uyuduğunu sanıyorum.
Melih yaşını e, Yiğit yaşını kaç dedi? on mu dedi? on bir mi dedi? Öyle bir şey herhalde ya. dörde mi gidiyordu, beşe mi?
Kim?
Yiğit.
beş, beş A.
O mu?
Yok yani şeyde oyun oynarken anneciğim babacığım diye bağırma.
Ha anne anne o.
He he.
Bilmem ki.
Dörde mi beşe mi gidiyordu?
Beş yıl.
İşte he, beşe gitsin on yaşında aynen.
Benden bir yaş. Ben de ona gideceğim.
Ne oldu ki Melih'e? Melih Eren Karatay.
Hangi veli?
Başka bu. Yiğit'in abisiymiş. Lay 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 lay.
Na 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 na. Geldim. Neredesin?
Dört. Ha, dörde gidiyormuş Yiğit.
Ana şurada. Ha o zaman şey ben de dört, ben de on yaşıma geçeceğim mi zaten?
Evet. Beş ay sonra. Lay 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 lay. Beş buçuk ay sonra değil mi?
Hı hı.
Lay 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 lay. La la lay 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 lay. La la lay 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 lay.
Baba. Gel ben sana vereyim yemek. Memo. Al.
Demek adam acıkmış.
Al.
Peki kahvaltı bile yapmamıştı.
Memo al. Memo al.
Memo kahvaltı yaptın mı Memo?
Sağ ol. Rica